Günaydın arkadaşlar. Cumartesi gününden. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu benim için çok erken bir saat. Şu an saat 9.30. 9'da kalktım ben. Aidat vardı. Son günüydü, onu yatırdım. Normalde 10'da kalkıyoruz. Geç yattığımız için bu saatler bana erken geliyor. Çok erken geliyor yani. Yollar da boş. Bizim burası gerçi hep şey boş. Şöyle ki normal devlet yerleri de var. Şurası vergi dairesiydi galiba. Vergi mükellefleri. Böyle işte belediye binası, işte vergi mükellefi, işte arkada bankalar falan olunca genelde şey oluyor. Hafta içi iş çıkış saati 5 gibi falan, o zaman trafik oluyor. Ama böyle hafta sonları işte ya da daha geç saatlerde falan hani trafik olmuyor. Böyle. Ha, onu diyecektim. Neyse. Sonra işte aidatı yatırdım. Markete geçeyim dedim bir. Bakayım yemeklik ne alabiliriz. Biz kadınların hali sürekli ne yaparız, ne ederiz, ne pişireceğiz. Her gün düşünüyoruz, her gün. Bunu yapalım, şunu yapalım. Bazen bulamıyoruz ne yapacağımızı, şaşırıyoruz artık. Öyle ben de onun için bir bakayım ama burada da ne bulabilirsek artık bakacağız. Yani dedim havada şimdi biraz daha iyi, serinken bir iki saate dışarı çıkılmaz. Çok ısınır. De daha da artacakmış sıcaklıklar. Oh, ya bizim işte böyle marketimize yürüme mesafemiz öyle mahallelerdeki gibi böyle çok yakın değil. Hemen mesela mahallede sana market vardır, bakkal vardır. Gerçi bakkallar da artık kalmadı ya. Yakın. Ama bizim böyle yürüyorsun yani. Ha, evimizin yanında var bir tane. O da yeni açıldı. Geçen sene düşünün. 20 yıl sonra geçen sene açıldı. Ama onda yani böyle hani her şey bazen bulunmuyor. Yine işte 2-3 bilindik markete geliyoruz. Bir de hastaneden ekmek alacağım. Ekşi mayalı. Güzel oluyor onun ekmeği. Bunu hatırladınız mı? Çekiyordum. Hatırladınız mı bunu?
Mama vermişler. Nasıl yiyor? Zaten tombik. Hem de. Burada da böyle simitçi. Herkes çok beğeniyor simitini. De ben hiç almadım. Açıkta satıldığı için. Yani düşün yani herkes alıyor aslında, çok da güzelmiş de. Ama şimdi pastaneden falan alırım. Markette varsa oradan alırım. Açıkta alamıyorum. Aha pitbull. Bir tanesi pitbull, bir tanesi minik köpek yan yana. Pitbull'dan da insan şey yapıyor ya. İleride önümden gidiyorlar. Şurası işte pastanemiz. Şurası market. Bir tane daha var. Ekmeğimi alayım. İçinden simitimi alayım. Sonra markete uğrayayım. Yemeklik bir şeyler alayım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok güzel şeyler var. Harika. Simitlerimizi de aldık. Yok. 3 baget. 3 simit.
Herkesin dokunuyor.
Ne kadar?
180 TL. Tamam, size yönlendim.
100. Tamam, 180.
Afiyet olsun.
Çok mersi. İyi çalışmalar. Arkadaşlar, baget. Bagetler biraz pahalı. Sadece ekşi mayalı yani. Tanesini 40 lira yapıyorlar. Yani birkaç gün önce 30 liraydı mesela. 10 lira birden bir tanesine mesela yaptılar. Neyse, markete çıktım şimdi.
Şimdi buradan alacağımızı aldık bu marketten. Şimdi karşı markete gidiyoruz. Karşı tarafa. Sebze bulamadım da o yüzden arkadaşlar bakacağım bu tarafta var mı diye. Marketlerin içinde de çekemiyorum ancak giriş çıkışlarda. Heh, köpüş de oturuyor. Bu yıllardan beri burada var. Herkes bunu besliyor artık, yaşlanmış böyle. Mamasını veriyor, suyunu veriyor.
Onlar da geliyorlar işte, yarın çıkıyorlar.
Öyle. Şuraya bakın, fasulye mesela. Ahı gitmiş, vahı kalmış bunun fasulyenin. Neyse. Bir bakayım ben tekrar domates. Arkadaşlar alışverişimiz bitti. Zeytinyağı indirimdeydi. Şöyle güzel cam şişede. Bundan aldım 3 tane alışveriş yapınca belirli bir fiyata düşüyordu. Çok da uygundu sızma olduğu için. Öyle geçen sefer de almıştım. Depolama yapıyoruz yani. Sağlık için en iyi yağ zeytinyağı. Su gibi için arkadaşlar. Valla sağlığınız için. Öyle neyse şimdi bunları içeriye alayım artık. Şimdilik iyi günler. Görüşürüz arkadaşlar.